Evet arkadaşlar, bir videoyla da beraberiz. Bugün sizinle beraber ne bu Emirhan?
Hemen. Lan.
Söyle kanka.
Oğlum ya.
Aga beni de bir yere ışınladı. Aga şimdi ne yapacağız burada?
Ne?
Dur, ToGamer X var.
Bak.
Ahmet. Baksana benim üstümdekilere. Ben niye?
Bek yazsana. Bek. Onu yaz. Gel yine. Bizim oraya.
Ben zaten öyle.
Bak tam tavuğun yanına gittim. Beni götürdü.
Geldim.
Ondan dolayı tavuk gitti.
Arkadaşlar artık videolar sık sık gelecek. Ama
Aynen. Anında geliyor artık.
aynen
Render yapıyor arkadaş.
render yapınca daha hızlı geliyor beyler. Ve benden sana bir tane hediyem var. Gel Emirhan.
Hı.
Dın dın dın.
Hı. Bana yemek var lan.
Giysene onları. Öldüreyim mi lan bunu?
Öyle mi?
Öldüreyim mi lan? Tek atar bak. Tek atar.
Ne oğlum ya? Anca soktum zaten.
Tamam tamam ben. Şu demir chestplate'i de al bak.
Gel şimdi bunu yeni bul.
Ben ne biliyorum lan göt. Ben kendime at bulacağım. At. Bu at.
Eğer yoktu bende. Dur ben şu patatesleri pişireyim.
At ye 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 ye. Ata golden elma yedirdim. Oha.
Evet öyle bir hakkım var.
O at benim oldu.
Oha! Bütün haşlanmış patateslerim olmuş.
Atım. Atım. Yürü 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 yürü.
Şu çiti yakalım.
Aa at. Evcil oldu. Yürü kanka.
Eğer lazım sana.
Aynen işte marketten eğer alacağım.
Market yok daha işte.
Abi demir var. Zayıfı.
Bende 10 tane demir var.
Versene.
Neden?
Eğer yapacağım.
Eğer yapılmıyor ki.
Eğer neyden yapılıyor?
Hiçbir şeyden. Olmuyor.
Eğer oluyor. Mal mısın?
Nereden nasıl yapılıyor lan?
La bana elma lazım. Git.
Golden elmaydır lan.
Ya işte golden elmayı tutup getireceğim bu hayvanı buraya.
Git. Benim şeyime girme.
Ya öldürsem mi diyorum, öldürmüyorum. Gel küçük küçük. Ha getiriyorum ya. Ya hadi ya, yeme şey lazım.
Elmayı nereden bulayım?
Ha bak yürü. Öldüreceğim yoksa bak. Tek atarım.
Ah inek!
O bak öldürdüm.
<gasps> O büyük slime.
Oy şu at güzelmiş lan.
Oy harika.
Kanka eşek var lan.
At sen beni neden eşeğin üstüne? La eğer nasıl yapılıyor bir söylesene.
Ya bilmiyorum ki ben de. Yapılmıyor. Genelde Stronghold'lardan çıkıyor.
Eğer lazım. Eğer lazım.
Emirhan.
Videodayız hala değil mi? He.
Aynen.
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka da seni kim gruba aldı lan?
Ben kendim girdim.
Oha. Lan gel lan inek.
La videodayız, lütfen çık. Vallahi videodayız ya, çık.
Yiğit.
He.
Sonra gelirsin.
Çıkardın mı?
Lan oha oha oha. Help help.
La bak seni de öldürmek istemiyorum. Elimle götürürüm seni oraya. Çünkü öleceksin. Biliyorum.
Kanka. Büyük slime var.
Oğlum ya bu atı canı gitmiyor o yüzden. At yürü yürü yürü. Vurabilirim atı istediğim kadar.
Kanka atın bizden iki fazla canı var.
Kaç canı kalmış? Dur la dur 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 dur. Kaçma lan at.
Oğlum bak lan. Gel şuraya.
Odun kırıyorum.
Oğlum yardım et. Bir tane ağaç kır.
Tamam Tamam.
Fidanını da ek sonra. Oğlum bak. Bak. Kanka o kadar çok ünlüyüm ki herkes beni takip ediyor lan. Baksana.
Niye?
Bak. Bizim evin oraya gelsene benim. Hop lan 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 lan.
Ben bu skin'i değiştireceğim.
Kanka baksana.
Bura senin adam mı?
Bu da benim yerim. Ben buldum.
Ya demir nasıl yapılıyor ya? Şey nasıl yapılıyor?
Eğer yapılmıyor.
Yapılıyor mal mısın?
Neresi yapılıyor? Kanıt ver. Modlarla yapılıyor. Gel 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 küçük.
Ben atımı koydum içeri.
Kanka bak. O kadar çok ünlüyüm ki bak. Görüyor musun? Aga görüyor musun ünlülüğümü?
Tamam ben. Atımda nefes alacağım. Ah ünlülerini keserim. Al sana bir tane meşe odunu. Oha fly açtı.
Yapalım okey.
Emirhan. Patates şeylerini alıyorum.
Neden?
Ya yemekler benim yemeğim çok az.
Sonra ek tamam mı?
Ekiyorum zaten.
O bak ektim. Daha fazla geliyor.
Tamam. Ben sana çapa yapayım.
46 tane var, çok az gidiyor.
Kanka bu serverda gece kapalıydı ama gece açıldı. Dikkat et. Sana şöyle demir çap... Ay dur lan, elmasım var.
Benim de 5 tane var.
Bende de.
Kaç tane?
Bende 3 falan.
Bana versene lütfen.
Tamam al.
Ha?
Gel. Çapa vereceğim sana. Al.
Neredesin?
Al, hepsini attım.
8 tane oldu.
Aslında daha fazla var bende. 2 stack falan var.
2 stek.
Evet.
Nasıl buldun?
Ama spawn'da. Level kastım. Hey kanka çaktırma. Sinan var ya, Sinan.
Ha.
Yazıyor orada. O bana verdi.
Sinan kim verdi?
Hani Sinan yazıyor ya. 50, 556 kill. O moderatör bana gizlice verdi.
Ha. Kim verdi, adını söyle be.
Sinan yazıyor.
Sınar mı?
Sinan, Sinan.
Sinan mı?
Evet. 506 kilo olan.
Sinan diye bir adam yok ki şu anda burada.
Oğlum zıplama! Ya oğlum gidiyor. Sonra aç kalıyoruz.
Mal. Kit yemek yaz.
Kit yemek de bunları ekmek zorundayız.
Aga ben spamla dönüyorum. Bu. Nasıl spamla döneceğiz?
Ben de bilmiyorum. Ben de zor buldum zaten aga.
ÖTP. Abi sende iki stick nasıl var? Bana versene bir stick yani.
Oğlum ben de değil ki.
Ha, spamla dönek.
Oğlum nasıl döneceğiz?
Senin evini kırıyorum.
Ne kırma.
Kıracağım. Spamla dön. Oha.
Ben de dönmeyi ben de bilmiyorum ki.
Sandıkta bir bok yok. Ben burayı evin içine bakacağım. Bu ikimizin evi olsun mu?
Hı?
Ha?
Dur sana da şuraya bir yeni birleştirelim. Şuraya da biraz daha genişlet.
Oğlum sandıklarına kilit mi koydun?
Sandıklara kilit yok ki.
Aa fakir elmas çapası yok.
Benim var ki.
Oltan.
Bende her şey var.
Set.
Bende full çakmak bile var.
Bende de. Mal mısın?
Mal sende yarım var. Çok az canı var değil mi?
Yo.
Full mü?
Evet bak kırılmıyor.
Ama koyamıyorsun. Daha iyi.
Ha?
Ama koyamıyorsun. Çekil lan. Şöyle genişleteyim.
Bak.
Ne yapıyorsun?
Ben istesem bu haritayı bok gibi yaparım.
Dik lan. Ek. Ya oğlum ek ya.
Bakıyorum.
Çok eğlenceli oluyor.
Ektim.
Yiğit girdi.
Yiğit mi?
Yiğit Yiğit.
Yiğit mi?
He, o çıktı.
Bakalım kaç dakika. Video 9 dakika olmuş beyler. Ya iyi devam edelim.
Aynen. Bir 5-10 dakika daha devam edelim ya.
Aynen. Videoyu çünkü artık hızlı atabiliyorum beyler.
Kanka bende bayağı fazla glowstone var. Tozu.
Oo, patates buldum haşlanmış.
Evet, ben onları pişirdim.
Oo, turkuaz yünle sarı yünüm var.
Aa, ne oldu ya?
O meşe odunu var. Hepsini aldım. Bum bum bum. Artık sandığında bir şey bulamayacaksın.
Aa, bu buldum.
Evi büyütüyorum. Calculator'ı.
Tamam yeter bu kadar yeter.
Zaten.
Bir duvarı yap sonra.
Sen ne yiyorsun lan? Şapur şupur.
Kurabiye.
Çok iğrenç bir ses geldiğini biliyor musun?
Bilmiyorum. <laughs>
Ha bak döverim seni. Abi çok zengin oldum, ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Nereye?
Bay bay.
Nereye gidiyorsun lan?
Ankara şey ha.
Bak slime'lar gitme diyor. Onları mı kıracağım bak? Küçücük, küçücük çocuklar bak. Senin var ya. Sen kal lan orada. Al yemek.
<laughs> Aa, slime'ları yiyorum. Oo. Slime'lar yanıyor. İnek yerinden kaçıyor.
İnek mi?
İnek yerinden kaçıyor.
İneği vururum.
Ne yapıyorsun?
İneği bu vururum ağlar.
Ben artık SV açmayı biliyorum.
Ne? Aga dur lan. Şurayı sömür.
İkimiz oynama. O ikimiz oynayacağız böyle.
Dur şurayı sömüreyim lan.
Asiktir ya. Okuma attım. Sokacağım böyle iş. Abi okum yok.
Burada mal.
Sen mi aldın? Ver. Ha tamam.
Arkanda alet vardı. Kuvarsları alıyorum ben.
Al. Şuradaki adamı da kırak.
Orayı kıramazsın.
Niye?
Oraya yetkililerin yeri mal.
Burada bok gibi ama.
Orada hiçbir şey yok ki.
Arena diyor lan bura.
VG'li ora. Glowstone buldum.
Nasıl gireceğiz?
Ne bileyim.
Aa şura bak.
Başta sömür de.
Aa, adam var.
Oğlum geri dön lan köye.
Evlere baskın. Kuvars var ay kadar.
Kanka neredesin? Oğlum ne güzel köy hayatı yapıyorduk lan.
Ya nasıl döneceğim şeye?
Koordinat vereyim mi?
Ya şeye nasıl döneceğim?
Atacağım koordinat.
Lan nasıl geri döneceğim?
Ya dur koordinat atacağım sana.
At.
Attım aşağı.
O ne?
Koordinat.
Lan ne yapacağım ben onunla?
F3'e basacaksın. Geleceksin.
F3'e mi?
F3'te.
Ya ben şeye nasıl geleceğim? Oğlum ben kaybolmadım. Lobiye nasıl döneceğim?
Ya oğlum gel ya.
Geliyorum köye.
He gördüm seni, gel gel. Lan o kaç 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 kaç.
Ben parlak. Niye? Köyü mü yıkarlar?
Allah setini giy.
Videoyu şeyi nasıl açacağız?
Saldırıya gelmiş olabilirler.
Parlaklık oha ya. Ben de diyorum niye bu kadar?
Kanka adı neydi onun?
Benim parlaklık sıfırdı.
Bu kim lan?
O adam evimizi kırıyorlar.
Kim?
Adamlar.
Adları ne?
Birini Mago, birini Tago. Pardon, birinin Jolistak 16, biri de Togamer. TP. Sokacağım ya, nasıl yapacağım? O 1 vs 1 join yap. 1 vs 1 join. Join. 1 vs'in join arena. Ya nasıl yapacağız ya?
Bir vs daha yapılıyor.
Nasıl yapacağız?
Daha yapılıyor.
Warp. Warp yok mu bunda? Ya. Ha nasıl gideceğim Emirhan?
Nereye?
Kit PvP'ye.
PvP yok ki.
Var ya mal.
Normal PvP bu.
Oğlum oraları kırma.
Ulan ya ben bu
Bak şunu kırma, şunu kırma. Oğlum köy su basacak.
<laughs>
Lan ışık taşı geldi.
al işte.
Hop hop lan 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 lan. Oğlum köyüne çık. Köyüne su bastırtırıyorsun.
Abi, ha ışınlandım be. Sandıkta eşyalar var bak.
Of ya.
Bu ne? Burada ne olacak?
Aga köydeyim ben. Bek yaz, bek yaz.
Ya ben BG gitmem sakın. Hem de asla ve asla gitmem.
Niye lan?
O arena değişmiş. Daha güzel olmuş. FLY.
Kanka.
Mutlak olan kaderde bazı mutlak olmayan şeyler de vardır. Mesela demir. Hepiniz kazarsınız. Hepiniz kazarsınız. Hepiniz bana şey yazsana. Hu hu. Subhan. Oo, elmas yağıyor. Sana ha?
Ben köyümde mutluyum lan. Ben köyümde mutluyum.
O zaman ben kapatıyorum.
Niye?
Oğlum ya çok gıcık bir yer.
Nereye?
Ya vallahi çok gıcık, sinirlendim.
Niye kapıyorsun lan?
Oğlum vallahi sinirlendim. Neden kapattım?
Hayır.
Başka bir video çekelim. Ya bu videoyu ben atarım da.
Ne çekeceğiz lan?
Başka bir SV'de.
Sevede. Aa buldum lan.
Aynı işte. Şöyle. Videoyu bitireyim mi?
Kanka hava işte survival yapak lan. Survival serisine başlayalım.
Oha.
He?
Oha.
Ama işte sofra kurmayı öğrendin ya.
Far. Ha.
Öyle yapak.
Ya belki olmaya da bilir. Ama deneyeceğim. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın.
Survival için 10 like.
Aynen. Bay bay.